Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır video atamamıştım. Bugün kolay bir pizza tarifi yapacağız milföyden. Sucuk, kaşar, sosis, cheddar, mısır, biber salçası ve yumurta lazım olacak. Şekil yapmak için şu şekilde böyle iki köşesinden tamamen kesmiyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da. Yani bunun şekli nasıl anlatılır bilmiyorum. Gördüğünüz şekilde yaparsanız kolay olacaktır. Şu kısımlarını iyice böyle kesiyorum ki yapışıp kalkmasın diye. Sonra çapraz bir şekilde bunu diğer tarafa, oradakini de bu tarafa çeviriyorum. Bu şekilde çerçeve yapmış oluyoruz. Hani malzemelerimizin taşmasını engelleyecek bu. Ben biraz yumuşattım. Biraz daha sertken yapılsa daha kolay oluyor arkadaşlar. Benimki milföyü çok bekledi video çekeceğim için. Böyle şu an korkunç görünseler de <laughs> sosla beraber güzel oluyorlar. Biber salçasına birazcık sıcak su katıp iyice çırptım. Alt kısımlarına bunu sürüyorum. Tepsileri de yağladık bu arada. Bu şekilde orta kısımlarını çatalla deliyorum ki ortaları şişmesin diye. Yoksa malzemeleri dışarı atabilir. Hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Malzemelerimiz bu şekilde. Hepsinden böyle azar azar bütün böreklerimizin üzerine koyuyoruz. Börek diyorum, pizza diyorum. Anlayın siz beni artık. <laughs> Mısırı da çok seviyorum ben. Her şeye çok yakıştığını düşünüyorum. Biberim yoktu. Aslında biber de çok güzel olabilirdi. Yeşil biberim evde olmadığı için ben olan malzemeleri kullandım. Bir adet yumurtanın da sarısıyla kenarlarını yapacağım. Biraz akıttım sağa sola ama şöyle köşelerine iyice sürüyoruz. Buraları güzel kızarsın diye. Aynı şekilde bu taraftakileri de sürdüm. Fırına atıyorum. 180 derecede 20-25 dakika pişecek. Kaşarını en son üzerine ekleyeceğim. Piştiler sayılır. Böyle bir 5 dakika kala kaşarını ekledim. Daha sonra tekrar pişirdim. Bu şekilde sonuç. Gerçekten çok lezzetli oldu ve pratik bir tarif. Deneyenlerden mutlaka yorumlar bekliyorum. Abone olmadıysanız eğer abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.